Emlak Dream TV izleyicileri merhaba. Keten İnşaat'ın yeni yatırımlarını basına tanıttığı basın toplantısında Yönetim Kurulu Başkanı Ferhat Keten'le beraberiz. Projeleriyle ilgili kendisinden daha detaylı bilgi alacağız. Öncelikle yeni projeleriniz hayırlı olsun. Toplam 15 proje açıkladınız bugünkü basın toplantılarınızda. En önemlilerinden başlayarak bize anlatır mısınız yakın dönemde başlayacak olanlar?
Bizce her biri birbirinden önemli ama özellikle yeni girdiğimiz bölgeler var. Cihangir ve Bomonti. Bunlar bizim için özellikle daha hassas ve daha titiz davrandığımız, çevre hassasiyetlerini dikkate aldığımız ve orada mevcut olan stoktan farklılaşan tasarımlar yapmak istediğimiz bölgeler. Bunlar bizim yeni göz bebeklerimiz diyelim.
Bomonti'de bir proje açıkladınız. Bomonti Bira Fabrikası'nın karşısında. Nasıl bir proje planlıyorsunuz? Ne zaman?
2014'ün ikinci yarısında inşaatı başlamış olur. Burada konut projesi olacak ve yine bir kısım ticari üniteler olacak ama bir dışa kapalı bir gated community'den ziyade bir semtin parçası ve daha açık, geçirgen bir bina yapmayı planlıyoruz. Bu binayı yükselen bir kuleden ziyade bir daha yatay bir yapı ve semtin önemli bir parçası, önemli bir landmark olmasını öngörüyoruz.
Peki Keten İnşaat'ı biz Nişantaşı'nda kaliteli lüks projeler yapan inşaat şirketi olarak biliyoruz, tanıyoruz. Kentsel dönüşüm sürecinde bu kimliğinizi daha da geliştirip daha büyük projelere imza atmayı planlıyor musunuz?
Burada yaptığımız ölçeklerden daha farklı ölçeklere geçmeye başladık zaten. Yani şu anda hem adet olarak hem ölçek olarak daha büyük ölçeklerde işler yapıyoruz. Bunu önümüzdeki dönemde bu artarak devam edecek. Ancak biz kentsel dönüşümü bir mahalleyi anlaştırarak yapmak yerine arazi alımlarıyla bunu yapmayı tercih ediyoruz. Enerjimizi buraya aktarmayı tercih ediyoruz. Daha hızlı, daha net netice alabildiğimizi düşünüyoruz. Bizim stratejimiz bu yönde.
Peki nasıl görüyorsunuz İstanbul'daki kentsel dönüşümü?
Yani kentsel dönüşümle ilgili hem olumlu hem olumsuz yorumlarım olacak. Bir olumlu tarafı, bu yönde bir ihtiyaç var. Binalarımız maalesef yapı kalitesi çok yüksek değil. Bunlar da deprem anında ciddi riskler taşıyor. Ancak bu kentsel dönüşümü yaparken şehrin altyapı ihtiyacı, donatı ihtiyacı, yeşil alan ihtiyacı dikkate alarak Yapılması lazım. Bu kentsel dönüşüm tek motive eden tarafı imar artışları olmamalı. Devletin ki bu yönde adımlar attı. Yani sübvansiyonlarla, bir takım muafiyetlerle bu işi daha finanse edebilir hale getirdi. Değişen yasalarla. Bu yöndeki adımların devam etmesi lazım. Getirilecek her ilave yoğunluk kente ayrıca bir yük ve kilitlenme getirecektir. Yani bunları da dikkate almak gerekir.
Peki şehir merkezinde projeler üretiyorsunuz ağırlıklı olarak. Peki şehir merkezindeki konut fiyatları sizce önümüzdeki dönemde nasıl olacak? Nasıl bir trend izleyecek? Bu konuda da yorumunuzu alalım.
Yani dünyanın hiçbir yerinde şehir merkezindeki fiyatlar, hani merkezdeki fiyatlar aşağı yönlü pek hareket etmez. Çok ekstrem dönemler dışında genelde yukarı, yukarı yönlüdür hareketi. Bunun devam edeceğini düşünüyoruz. Tabii burada arz talep dengesi önemli. Aynı anda çok fazla projenin piyasaya çıkması bu gidişatı yavaşlatabilir. Hatta fiyat gevşemelerine de neden olabilir. Bölge bölge farklı fiyat gelişimleri olacağını düşünüyorum.
Yani kentsel dönüşümle fiyatlar belli bir oranda aşağıya mı inecek diyorsunuz?
Her bölge için böyle konuşamam ama aynı anda çok projenin başladığı bölgeler var. Buradaki rakamların fizibilitede öngörülen rakamlardan farklı noktada gerçekleşebileceğini düşünüyorum.
Peki şehir dışındaki fiyatlarda şehrin çeperlerine doğru genişleyen bir piyasa var, konut piyasası var biliyorsunuz. Buradaki rakamlar sizce ne olur önümüzdeki dönemde?
Yani, özellikle kentsel dönüşüm yasası, afet risklerini azaltma ile ilgili olan yasa çıktıktan sonra merkezde aynı anda çok fazla inşaat başladı. Tabii insanlar ulaşım süreleri de düşünüldüğünde merkezde olmayı tercih ediyor. Dolayısıyla bu aslında periferideki, şehrin çeperindeki projelerin fiyat ve satış hızına çok etkileyecektir.
Yani önümüzdeki dönemde bir merkeze kayış gözükecek diyorsunuz sektörde.
Olacak. Yani merkezdeki satış miktarı artacak, periferideki satış miktarı azalacaktır. Yani şöyle söyleyeyim, Beşiktaş'ta geçen yıl yaklaşık 5000 tane satış işlemi gerçekleşmiş. Tek başına Esenyurt'ta 20 bine yakın satış olmuş. Yani 4 katı bir şeyde. Bu yavaş yavaş yani bu tam tersi durumuna asla gelmez. Ama merkez periferideki satışın bir kısmını çalacaktır. Bu kaçınılmazdır.
Peki önümüzdeki dönemde, önümüzdeki yıl kaç konut bitirmeyi hedefliyorsunuz?
Önümüzdeki yıl biz yaklaşık 300 konutluk bir planlamamız var. Buna bir miktar ilave gelebilir.
Yine merkezi işte
Merkezde. Bunların hepsi merkezde. Dediğimiz lokasyonlar.
hangi bölgelerde?
Cihangir, Bomonti, Beşiktaş, Nişantaşı ağırlığımız buralarda. Etiler. Özellikle Etiler'de epey bir proje hazırlığımız var. Bu bölgelerde yoğunluklu olarak yeni proje geliştireceğiz.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.